Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. Cahit Zarifoğlu. Yedi güzel adam, zengin hayaller peşinde menzillere gider. Onları Yürek Dede ile padişah karşılar. Sizi hazineye ağaç kakanlar ve serçe kuşu götürecek derler. Kuşların dilini bilmediklerinden önce ağaç okulda işaret çocuklarından ders alırlar. Korku ve yakarışla yola çıkarlar. Küçük şehzade onları motorlu kuşla takip eder. Hazineyi bulunca kardeşçe yaşamak varken savaş ritimleri tutturup kavga ederler. Bir değirmendir bu dünya, onları da yutar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.